Şu anda 9. haftadayız. Şimdi seyahatle alakalı çok soru geliyor biliyorsunuz. Seyahate en uygun aylar olarak şunu söylüyorlar. En az hani şikayetin olduğu zamanlar o zamanlar oluyormuş. Kendi düzeninin ve rutininin dışına çıkıyorsun. 28. haftadan sonra yazılı bir şekilde doktorunuzdan izin almanız gerekiyor ve çoğu uçak firması da kabul etmiyor. Eziyet olmayacak mı, ne gerek var şeklinde düşünüyorum bir yandan da. Dolayısıyla ne kadar mantıklı artık ona siz karar vereceksiniz. <laughs> Bu çocuklar karnımızda bu kadar sessiz arkadaşlar ve sorunsuz biliyorsunuz ki. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Esin ben. Kanalıma hoş geldiniz tekrar. Son zamanlardaki gelişmelerden biraz bahsedeceğim size. Şu anda 9. haftadayız. Benim en merak ettiğim sorulardan birisinin cevabını vereceğim. Doktoruma sordum ve detaylıca öğrendim. O yüzden de sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi seyahatle alakalı çok soru geliyor biliyorsunuz. Ben de aynısını sordum. Seyahat edebilir miyim? Hani kaçıncı haftadan itibaren seyahat edebilirim ya da öncesinde seyahat edebilir miyim şeklinde. Biliyorsunuz 3 periyoda ayrılıyor. İlk periyot 3 ay, ikinci periyot 6 ay, yani 3 ile 6 ay. Ondan sonraki periyotta 6 ve 9. ay şeklinde. Seyahate en uygun aylar olarak şunu söylüyorlar. Birinci periyodun sonuyla ikinci periyodun başı şeklinde. Çünkü en az hani şikayetin olduğu zamanlar o zamanlar oluyormuş. Dolayısıyla da böyle bir zamanlama yaratabilirsiniz açıkçası. Fatih işte şuraya gidelim buraya gidelim falan diyor. Normalde üzerine atlarım bu fikirlerin ama şimdi soruyorum kendi kendime ne kadar gerekli. Çünkü gittin de tamam da ondan sonra ne yapacaksın? Çünkü orada mesela şimdi bak benim suyum mesela sürekli yanımda atıyorum. Yani mümkün olduğunca çok içmeye çalışıyorum. Orada içebilecek miyim? Sonuçta hani kendi düzeninin ve rutininin dışına çıkıyorsun. Sürekli tuvalete gidiyorsun bilmem ne. Haftada 2 işte balık yiyeyim, haftada 2 işte et yiyeyim, tavuk yiyeyim bilmem ne, bunlara dikkat ediyorsun. Bir de her gün bakliyatımı yiyeyim, işte meyvemi sebzemi yiyeyim diyorsun. Bunların hepsine dikkat ediyorsun ve bunlar gerçekten çok dikkat gerektiriyor. Şimdi gittiğimde ne bulursam yiyeceğim bir pozisyona girersem bu yazık olur bence. <clears throat> Çünkü her günün kıymeti var sonuçta. Dolayısıyla hani değerlendirmek lazım, bakmak lazım. Bazı durumlarda da şimdi gitmek zorunda olduğun durumlar oluyor. İşte sağlık problemleridir. Birisine gitmek zorundasın, birisine yetişmek zorundasın ya da işte birisinin özel gününde bulunmak durumundasın falan şeklinde. Yine de bir değerlendirmek lazım tabii ki. Öyle durumlarda hani bir şey demiyorlar. Zaten 28. haftaya kadar gidebiliyorsunuz. Sadece 28. haftadan sonra yazılı bir şekilde doktorunuzdan izin almanız gerekiyor ve çoğu uçak firması da kabul etmiyor 28. haftadan sonra.
Şimdi kendi arabanıza giderseniz zaten kısa mesafede, kısa dediğim işte 5-6 saat, mesela Ankara'dan Antalya atıyorum. Hani 5-6 saat kısa kısa molalar da vereceğiniz için bir problem yaratmaz diyorlar. Ama işte otobüste de işte 2-3 saatte bir mola veriliyor. O da yeterli olursa okey deniyor. Yani gidilebilir tabii ki de. Ha bu çok ülkeler arası bir seyahattir. Mesela 4 saatten sonrası zorlar deniliyor. Yine uçak seyahatinden bahsediyorum. Tabii bunlar 28. haftadan öncesinden bahsediyorum. Ve en uygun tarih olarak da işte söylediğim şekilde. Hani ilk sorduğumda direkt hani tabii ki yapabilirsiniz deniyor ama detay sorduğumda şöyle şöyle böyle böyle tabii ki de bir sürü detay ortaya çıkmış oluyor bu durumda. Yani mesela ben duruyorum duruyorum. <laughs> Öyle bir ışık hızında çişim geliyor ki yani size anlatamam. Nasıl yetiştiğimi bilemiyorum. Dolayısıyla mesela bir yolda ben bunu nasıl yapabilirim? Zaten umumi tuvaletlere vesaire işte bir Opet'inki temiz diyebiliyorum ama benzinlikler o anda zaten hani birdenbire hani temiz bir tuvalette yaratamayacağıma göre nereye bulursam oraya şeklinde. Bu birazcık da eziyet olmayacak mı? Ne gerek var şeklinde düşünüyorum bir yandan da. Böyle hani benim seyahatle alakalı fikirlerim ve öğrendiğim bilgiler bu şekilde. Umarım yardımcı olmuşumdur. Çoğunlukla hani öneriyorlar, şey yapmıyorlar. Hani tabii ki de çıkabilirsiniz şeklinde söylüyorlar. Ama bunların detayları var tabii ki de. Bir de rutininizin dışına çıkmış oluyorsunuz. En şeyle hani kaba tabiriyle. Dolayısıyla ne kadar mantıklı artık ona siz karar vereceksiniz. Yani şimdi ben düşünüyorum bir yere gitsem. Bu şekilde yine belli değil. Şu anda benim karnım hiç belli değil de. Diyelim ki belli olduğu bir zamana denk geldi. Hani birinci periyodun sonu, ikinci periyodun başı diyoruz ya. Genelde o tarihler belli oluyor zaten. Ha, bu güzel bir hatıra da olabilir. Ama şu da olabilir. Ben mesela istediğim şekilde giyinemeyebilirim. Şimdi oraya gittiğimde mesela hiç bilmediğim bir ülke, tamam mı? Görmediğim daha öncesinden bir ülke diye düşünelim. Ben isterim ki böyle hani topuklu ayakkabılarım, işte uçuşan elbiselerim falan olsun isterim ama o durumda giyemeyeceğin için, hani sen ne rahatsa onu giyeceğin için yani ne bileyim hani yerini tutar mı bilemiyorum. Ha şimdi hani hayatımız boyunca çıkacağız ne gerek var da denilemiyor. Çünkü bu çocuklar karnımızda bu kadar sessiz arkadaşlar ve sorunsuz. Biliyorsunuz ki doğduktan sonra böyle bir keşmekeşin ortasına düşeceğimiz için tabii yine bir zaman dilimi içerisinde çıkılamayabilir. Özellikle yurt dışına. Bilemiyorum. Çıkanlar da olmuştur. Çıkanlar vardı tabii. Şimdi belki yorumların altına yazacaksınız. Hani yo biz çıkmıştık bilmem ne. Ha ne kadar güzel yani çıkanlar olabilir ama tabii ki en zoruna kendimizi hazırlayalım ki <laughs> böyle kolaylıklar hoşumuza gitsin. Biz yine hazırlıklı olalım diye düşünüyorum. Bu şekilde yani biz 5 sene, 5. senemizdeyken evliliğimiz hamile kaldım ben.
Çıksaymışız ne diyeyim yani. Daha çok gezseymişiz, bilmem ne yapsaymışız. Artık bu saatten sonra ne yapılabilir bilmiyorum. Bu şekilde. Seyahat olayı bu şekilde arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.